The shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up. Let's go.
Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün ölmek istiyorum adında bir oyun oynayacağız. Umarım hoşunuza gider. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar birinci seviyede başlıyoruz. Birinci seviyenin ismi delik ve sanırım delikten aşağı atlamamız gerekiyor. Bayağı zordu bu bölüm. <laughs> İkinci bölüm kill brick, yani şu parkurlarda olan kırmızı bloklar arkadaşlar. Bunlar dokunduğumuzda ölüyoruz. Tabii ki de aynı, tamam, bunda da öldük. Ve üçüncü seviyeye ulaştık şu anda. Üçüncü seviyede ulaşmış. Buradan şuraya ulaşmamız lazım. Ama boyum yetmiyor. Bunu nasıl? O arkadaşlar son pikselden atlamamız gerekiyor. Bir saniye, son pikselden atla. Bunu bayağı bir denemem lazım ya. Ha, yan yana atlayınca oldu, tamam. Bu neymiş? Damage brick. Ha, bu sefer de hasar veren. Oha, kızın arkasındaki bıçaklara bak, bu ne la? <laughs> Arkadaşlar bu sefer de bu blok bize hasar veriyor. Direkt öldürmüyor. Tamam, hasar vere vere öldürecek. Ve 5. seviye küçük delikmiş. Aa, bu birazcık zor olabilir. Şöyle yaparsak sanırım daha kolay bir şekilde düşebiliriz arkadaşlar. Hadi ama abiciğim ya. Heh, tamam. Oğlum kaç tane bölüm var, bir sürü var ya. Hasar döngüsü mü? Ya Allah sesi, şaka mısın sen abicim ya? Böyle atlaya atlaya uğraşacağım mı cidden 1,5 saat? Ve bu da sonuncuydu. Oha! Bu ne? 7. seviye otomat makinesi. Bu ne lan? Otomatın üstünde 4 tane blok var ve bir tanesini seçmemizi istiyor. Kırmızı olan kill birikti galiba. Kırmızı olanı ver abi. <laughs> Aa, kill 1-2 bul ama FPS modundayız. Geçemiyoruz. Bir dakika, kill 1-2 arayacağız. Ya bir şey diyeceğim. Şimdi biz ölmeye çalışıyoruz ya. Reset yok. Evet. Tek ben düşmemişim bunu galiba. Reset yok arkadaşlar. Lan bu kill 1 nerede ya? Burada hiçbir şey yok mu? Ya nasıl burada hiçbir şey yok kankam ya? Evet, 45 dakikalık araba sonucunda kill 1-2 buldum arkadaşlar. Ben az önce şurada aşağı düşmüştüm. <laughs> Tamam şimdi oldu. Ve obi bölümüne geldik. Selamlar. Obi bölüm. Nasıl çıktın lan oraya? Bir dakika, burada bir tane abla var, buraya çıkmış. Nasıl yaptın bunu? Oh. Aa, bir dakika.
Lan acaba <laughs> evet tamam, tam da tahmin ettiğim gibi. Arkadaşlar oraya çıkan tuşa basabiliyor ve bizi buradan yardım ediyor. Ablacım tuşa basar mısın tekrardan? Ya tuşa niye basmıyor abla? Ya ablacım Allah seversen ya. Arkadaşlar aşağı atlamış tuşa basan abla ya. Burada gidip galiba tuşa basmamız gerekecek. Ya bu çok zormuş. Aa abla geldi, abla geldi. Abla geldi. Çabuk çıkın. Şurada karşı atlamam lazım. Abla dur abla. Abla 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 abla. Tamam. Abla 2 saniye beklesen de şuradan bir geçsek ya. Allah seversen. Bas şu tuşa da geçecek 2 dakika abla ya. Ve orada buraya atlayabiliyoruz zaten abla ya. Hadi bakalım. <laughs> Ya Allah'ım ya. Tamam çıktım. Şimdi insanlara yardım edeceğim. Geç kankam, geç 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 geç. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Oğlum hadi şuradan geçebiliyorsanız geç. Bak ben sizi bekliyorum buradan geçmeniz, tamam mı? Oğlum şurada şuraya atlayamıyorsunuz. Hadi ya Allah'ım ya. Bu kadar mı kötüsünüz? Oğlum şu kırmızı şeye dokunacağınız parkur yapmayı unuttunuz mu? Ya bunlar kafa yemiş arkadaşlar. La şuna yapacağız. Oğlum şu kırmızıya tıklayınca bölüm mü geçiyoruz? Unuttunuz mu? Oyunu mantığını unuttular ya arkadaşlar. Evet oradan buraya nasıl atlayamadım ben? Hadi. Oh, geçtim. Geçtim geçtim geçtim. Kurtuldum. <laughs> Oh be. Allah'ım ya sabahtan beri bu neymiş? 10. seviye küçük delik. Ya oğlum bir saniye, küçük deliği yapmanın mantığı var oğlum. Bir çekilin 2 saniye. Bir çekilir misiniz? 2 saniye arkadaşlar, önümü göremiyorum ya. Ve kurtuldum. Oha bu ne? Ayna mı? Ya şey mi, tahmin ettiğim mi? Ya tahmin ettiğim şey ya Allah'ım ya. Arkadaşlar tam olarak şu karşımızda aynanın karşısında parkur var, tamam mı? Tam olarak parkur biz de buradan yapmaya çalışıyoruz görünmez bir şekilde. Şuraya ulaşmamız lazım. Şimdi nereye bakacağız? Bloğun tam... Ya Allah'ım ya. Şimdi arkadaşlar tam olarak bir yere bakarak gitmemiz lazım, tamam mı? Şuraya bakarak gitme. Evet. Şimdi arkadaşlar taktiği izleyin. Şimdi biz bu bloğun üstündeyiz, tamam mı? Bizim şu tarafa doğru yürümemiz lazım. Şu tarafa doğru. Yürüyorum. <laughs> Bakın tam olarak şu tarafa doğru yürümem lazım ya. İşte bu ya. Aynen birazcık daha yürüyorum. Şuradan da zıplıyorum ve bu kadar basit. Burada da zıpladım mı öldüm. <laughs> Evet duvarın arkasında diyor. Duvarın arkasındaki olan tam olarak ne kankam? He acaba ayna <laughs> kolumuzu değdiriyoruz. Oh bura ne lan? Ya Allah SS bir bu eksikti. Korku oyunu ne ya? Bizim ölmemiz lazım. Nereden nasıl öleceğiz? Şu kapılardan bakacağız. Oo gizli bir yer buldum. Bu ne? Burada koltuk falan var. Televizyon. Ah anahtar buldum. Kankalar anahtar buldum, anahtar buldum. Gelin gelin gelin. Gelin. Burayı mı açacağım anahtarla? Yo nereye açacağım? Allah'ı severseniz ya. Korkutmayın beni ya. Aha gizli bir yer buldum arkadaş. Bodrum buldum. Galiba anahtarla burayı açacaktık diye tahmin ediyorum. Diyor ki gizli şeyleri aç diyor. Ya oğlum. Harikaydı. Ve 14. seviye ulaş seviyesine geldik. Bu ne kanka?
Aa, he, bloklarla yol yapacağız. Anladım. Bir dakika, şu diğer oyuncular bir gizleyeyim bu bölümde arkadaşlar. Çünkü kafam karıştırabilirler. Şimdi çok güzel bir şekilde yapmam lazım bunu, tamam mı? Blokları harika bir şekilde yerleştirmem lazım arkadaşlar. Tamam mı? Tamam, bunu yerleştirdik. Her şey çok güzel. Bunu da şöyle yan tarafına doğru taşırsak birazcık. Tamam, harika. Şimdi burada boyumuz yetmiyor değil mi? Tamam, şu diğer bloğu da kullanmamız lazım. Harika. Bu diğer bloğu arkadaşlar şunun üstüne çıkartmamız lazım. Ama bunu nasıl yapacağız gerçekten bilmiyorum bunu. <laughs> Evet. Sığmıyorum. Cidden mi ya? Bunun arkasına geçmem lazım kutunun. Ya arkadaşlar şunlar birazcık ileriye itemiyoruz mu ya? Oha, bir dakika, şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Tamam. Bunu şöyle yandan yandan itekleyeceğim. Tamam mı? İzleyin abi şimdi. Harika yapacağım şimdi, izleyin. Tamam, şimdi kutuyu istediğimiz gibi itebiliriz. Şimdi şöyle geldik abicim. Kutuyu itekleyelim, itekle itekle. Şimdi şöyle bir iyice yanaştır. Yanaştır. Birazcık da, biraz da tamam. Şimdi kutuyu tam bir şekilde hizaladık. Dümdüz bir şekilde iteklememiz lazım arkadaşlar. Dümdüz bir şekilde. Bu birazcık zor olabilir. La kutuyu itekleyemiyorum ne? Gücüm mü yetmiyor benim cidden mi? Aa, itekledim. Tamam, yaptım. Yaptım. <laughs> Dur dur dur. Tamam, çözdüm olayı. Şöyle itekleyeceğiz. Tamam, buraya geldik. Buradan da şunun üstüne. <laughs> Çok güzel. Evet, en küçük delik. Oha, bu ne? Burada nasıl sığacağım ya? Burada farklı bir şey var. Yardıma ihtiyacım mı var diyor. Evet kanka, çok, çok kiloluyum ben. Burası çok ince ya. Diyor ki sadece bana sarıl diyor. La oğlum. Bu ne arkadaşlar? 16. seviye soru işareti seviyesi. Acaba başka birileri mi var burada? Yo, burada da başka kimse yok. 16. seviyedeyim. Kanka şaka mısın? He, <laughs> reset varmış burada. <laughs> Hasar döngüsü mü? Nereye gel? Aa. He tamam, tam köşelerde duracağız ve hasar alacağız. Aynen. Bakın şimdi ilk hasarı aldım. La yetişemedim ikinciye ya. Tam yetişmem lazım. Tamam, buna da yetiştim. Hop, buna da O dünyanın altına düştü. <laughs> Buna vallahi yanlışlıkla yaptım ya. Bu neymiş? Zombi labirent. Ya şaka mı bu, gerçek mi? Arkadaşlar çok güzel. Tamam, zombi var ve zombi labirentte kurtarmaya çalışacağız, anladım. Tamam, şu sarıya tıklayacağız. <laughs> Tamam, kapı da açıldı. Abi süper yapmışlar oyunu ya. Bunu nasıl yaptınız? Tamam, gel kankam, burada kırmızı bir tane. Allahu Ekber. Tamam, araya gir. Tamam. Buradan gel kanka. Gel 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 gel. Tamam, aşağı düşme, aşağı düşme. Şuradan gideceksin galiba. İçeriye girmen lazım senin ama nasıl olacak o iş? Bir dakika. He tamam. Kanka gel gel gel. Tamam, çözdüm çözdüm. Buraya gelmen lazım zombicim. Hemen buraya geldin zombicim. Gel zombicim. Oo, topu itekleyeceğiz zombicim. Topu itekleyeceğiz. Tamam, çözdüm olayı. Olayı çözdüm. Tamam, topu itekledik ve o deliği kapattı. Aynen, bizim de bunun üstüne geçmemiz lazım. Ve işte buralar birazcık sıkıntı olabilir. Yavaş yavaş gitmemiz lazım zombicim, tamam mı? Bak sakın yere düşme. Düşme, dur. Oh, az daha düşüyordu. Tamam zombicim, şimdi şöyle dönüyoruz zombicim, gel. Gel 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 gel. Gel önde mi? Bak gel, sakın sakın öleyim deme. Sakın öleyim deme. Sakın bak. Çık şuraya çabuk. Gir içeri.
Nasıl gireceksin oğlum içeriye? Heh tamam, gel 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 gel. <laughs> Tamam çözdüm. Kankacım gelsene ya. Ya illa dolanacağız değil mi? İlla dolanacağız ya. Zombi gel zombi. Ben buradayım, beni görmüyor musun? Oğlum gelsene. Oh, lan bozuldun mu? Ya lütfen bozulmamış ol. Zombiciğim geliyor. Ah geliyor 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 gel. Gel kankam gel kankam. Tamam yine aynı yere gideceğim. Ulan acaba bu zombiyi buradan çıkartacağız, sonra zombi gelip bizi mi öldürecek? Galiba öyle bir şey ya. Tamam zombi gel, zombi gel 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 ve F. Aferin oğlum. Öldürüyor mu beni? Ha öldürüyor. Aferin lan zombi sana. Tebrik ederim zombi. Bu bölümü de kolaylıkla geçtik. Evet 19. bölüm hidrolik pres. Bu ne lan? Oo arkadaşlar. Oha bir dakika, şuna tıklayacağız galiba. Ve evet hidrolik pres. <laughs> Ya Allah'ım ya, yavaş yavaş gelecek bizi ezecek değil mi bu? Evet eziyor bizi. <laughs> Allah'ım ya. Öldürecek mi lan beni? Hayır. <laughs> Ulan ya bu nasıl bir ölme şekli? Böyle bir ölme şekli mi var ya? Haritanın dışına gönderdi beni. Evet 20. bölüm pencere ama aşama. Bayağı zordu bu bölüm bu arada. 21. seviye roket seviyesi. Aa roket tamam, kendimize hasar veriyoruz. <laughs> Tamam tamam bunu da anladım. 22. bölüm zaman bombası. Bu ne kanka, zaman bomba. Bu mu lan? Oğlum mavi bomba mı olur? Çok iyi. 23. bölüm kanatçılık. Kanatçılık ne kanka? O sapan verdi. Ya ama sapanla kendimi nasıl vuracağım? Bir dakika. Ah! Tamam. Tam altınıza bakarak vurduğunuzda ölüyorsunuz. Tamam bunu hallettik. Yuh bu ne? Kilbirik 2'yi bul. Ya bir tane orijinal kilbirik var arkadaşlar. Onu bulmamız gerekiyor ya. Allah'ım ya bu zor ama. Tamam ben şimdi şu alt taraftakileri kafamda değiyor arkadaşlar. Ben şunları bir gideyim tamam. Ondan sonra zıpla. Tamam buldu. <laughs> 25. seviye küçük pencere seviyesi. Bu nasıl olacak kanka? Yan yan mı geçmemiz gerekiyor buradan? Kanka bu nasıl sıkıştı buraya? Ah bir dakika tamam anladım. Bir dakika bir dakika geçeceğim. Ah geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Hadi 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 hadi. Ya az daha geçiyordum. Ah geçtim. Nasıl geçtiğimi ben bile bilmiyorum. <laughs> Tamam güzel, bu da güzel. Ve Ağustos ayında 25 yeni seviye geliyor. Oha oyunu bitireceğiz. Oha çok güzeldi be. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben oyunu bayağı sevdim. Eğer bu seriye like atarsanız ve abone olursanız bu serinin devamı gelecek. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.